Çimlerdeki Prenses. Uzak ülkelerden birinde kralın on iki oğlu varmış. Kral oğullarını çok sever, onların da kendisi gibi mutlu olmasını istermiş. Çocukları büyüyünce kral her birine birer at vermiş ve onları kendilerine eş aramak için dünyanın dört bucağına göndermiş. Ama kral prenslerin sıradan kızlarla evlenmelerine karşıymış. Oğullarının kendilerine eş olarak becerikli kızları seçmelerini dilermiş. Evleneceğiniz kız bir günde kumaş dokuyup sizin için bir gömlek dikebilmeli. Böyle beceriklisini bulabilirseniz alıp getirin. Yoksa beceriksiz bir kızı sarayıma gelin kabul etmem dermiş. Kardeşler yola çıkmışlar. En küçük kardeş en çelimsizleriymiş. Onunla alay etmişler ve "Sen zaten kendine bakamıyorsun. Öyle dünya beceriklisi bir kızı nereden bulacaksın? Git başımızdan, ne halin varsa gör" diyerek kovalamışlar onu. Küçük kardeş onlara yalvarmış. Onlarla birlikte gidebilmek için diller dökmüş. Ama onu hiçbiri dinlememiş. Sonunda çaresiz geri dönmüş. Saraya da gidememiş. Ormanlarda, çayırlarda ne yapacağını düşünmeye başlamış. Bir ara bir vadiye ulaşmış. Atından inip biraz dinlenmek istemiş. Birden ayaklarının altından bir şeylerin kımıldadığını hissetmiş. Eğilip bakmış. Ne görsün? Minicik bir kız ufacık bir koltukta oturuyor. Arkasındaki kutu kadar bir yükseltide de sanki pencereleri ve kapısı varmış. Oğlan gözlerine inanamamış. Kız bir de su şırıltısı gibi bir sesle ona seslenince daha da şaşırmış. "Niye böyle kederlisin güzel delikanlı?" diye sormuş kız. Kralın en küçük oğlu başına gelenleri bir bir anlatmış. Minik kız dikkatle dinlemiş. Sonra "Üzülme" demiş. "Her şeyin bir çaresi bulunur. Eğer beni sözlün olarak kabul edersen şimdi hemen kumaş dokur ve sana bir gömlek dikerim. Hem de öyle güzel dikerim ki titiz baban tek bir hata bile bulamaz." Delikanlı çok sevinmiş. "Elbette" demiş. "Kabul etmez olur muyum?" Küçük kız ellerini çırpmış. Arkasındaki minicik kulübeden kendinden de küçük üç hizmetçi çıkmış.
Ellerindeki çıkrıkları, dokuma tezgahını, dikiş makinesini çimenlerin üstüne koymuşlar. Minik kız ise çalışmaya başlamış. Ama ne çalışma! Küçük prens kızın hızla çalışan ellerini gözleriyle izlemekte güçlük çekiyormuş. Göz açıp kapayıncaya kadar gömlek hazır olmuş. Oğlan gömleği katlayıp cebine koymuş. Bir yandan da bu fındık faresinin kuyruğundan bile küçük olan gömleği babasına nasıl vereceğini düşünüyor, biraz utanıyormuş. Ama sonuçta babasına gömleği vermiş. Babası gömleği çok beğenmiş ve oğlunun o kızla evlenmesine razı olmuş. Kralın oğlu heyecanla çayıra dönmüş. Minik kızı atına alıp saraya götürmek istemiş. Ama kız kendi arabasıyla yolculuk etmek istiyormuş. Arabası da önüne dört beyaz fare koşulmuş küçük bir gümüş kaşıkmış. Delikanlı atının ayağı minik kızın arabasına değecek diye çok korkmuş. Korktuğu da başına gelmiş. Hem de tam köprüden geçerken. Dar köprüde atın ayağı gümüş kaşığa çarptığı gibi minik kızla beraber suya itivermiş. Kralın oğlu çok üzülmüş. Fakat birden sular kabarmış, köpüklerin arasından sarı saçlı dünya güzeli bir kız çıkmış. Yüzü minik kızın yüzüymüş. Sevgili prensim demiş kız. Büyüyü bozdun, beni kurtardın. Birlikte ömür boyu mutlu olacağız. Sonra ikisi birden prensin sudan çıkıp kıyıya gelen dört beyaz atın çektiği muhteşem arabasına binerek saraya gitmişler.